Merhaba dostlarım. Artık sosyal medya kanallarımızda ve YouTube kanalımızda ezoterik konulara değineceğiz. Öncelikli olarak ezoterizmin ne olduğuna vurgu yapacağız ama zaman zaman da ezoterik kavramlara, alegorilere yer vereceğiz. İlk alegorimiz damalı zemin olsun. Damalı zemin nedir? Aslında damalı zemin hayattaki kontrastı, karşıtlığı bize anlatan alegorik bir semboldür. İyi, kötü, siyah, beyaz, haklı, haksız gibi birçok karşıtlığı içeren damalı zemin binlerce yıldır aslında dinler tarihinde de görebileceğiniz gibi evrenin bir dualite yani karşıtlık üzerine kurulduğunu bize hatırlatır. Peki böyle midir gerçekten? Şimdi biz bu kavramları aslında bir anlamda inceliyor ve eleştiriyor durumunda olacağız. Dostlar, hayatta daima siyahlar beyazlar yoktur. Hayatta griler de vardır. Ara tonlar vardır. Buradaki alegorinin anlamı aslında insanın siyahtan beyaza, yani şeytandan Tanrı'ya doğru atlamasıdır. Kendi üzerindeki negatif özelliklerden, vasıflardan kurtulması, kendi kendini yontması, tekamül sürecini işletmesi anlamına gelir. Fakat burada bir tezat ortaya çıkıyor. Dostlar, tekamül dediğimiz şey siyahtan beyaza bir gecede ya da bir anda geçilebilen bir süreç değildir. Hızlı, sert bir geçişe imkan sunmaz. Hiçbiriniz bir sabah uyanıp ben bundan böyle dünyanın en mutlu, en yardımsever, en iyi insanı olacağım. Geçmişte beni ve çevremi zora sokan tüm negatif alışkanlıklarımdan vazgeçeceğim diyemezsiniz. Tekamül bir süreçtir ve dediğim gibi arada gri tonlar vardır. Damalı zemin alegorisini bu noktada eleştirmek, buradan hareketle aslında yeryüzünde bir dualitenin olmadığına, Tanrı'yla şeytanın bir savaşının olmadığına, çünkü bu iki kavramın birbirlerine rakip olabilecek ölçülerde olmadığını anlamak gerekiyor. Bir şeyin kötü olup olmadığına bizden önceki insanlar karar vermişler. Kutsal metinler karar vermişler. Bundan 1000 yıl önce kötü olarak tanımlanan bir şey toplumdan topluma, coğrafyadan coğrafyaya da farklılık göstererek bugün iyi olarak tanımlanabilir. Hatırlayın, İslam toplumunda kölelik ve cariyelik aslında meşruydu, değil mi? Kimse diyemez ki köleliği kaldırdı İslam. Hayır. Sadece modernize etti, belki biraz dönüştürdü. Köleliğin belki kapsamı ya da kölelerin hakları değişmiş olabilir. Ama kölelik ve cariyelik Osmanlı'da bile köle pazarları vardı İstanbul'da. Halen süre gelmiştir İslam kültürü içinde. Ama bugün biz buna baktığımızda buna meyleden insanları biz kötü insan olarak tanımlarız. Tabii sert kapitalizmin ve emek sömürüsünün bugün bizi modern köleler haline getirmiş olması da ayrı bir konu. Onu da ayrıca konuşuruz. Yani demem o ki dostlar, Hayatta hiçbir zaman sadece siyahlar ve sadece beyazlar yoktur. Kötünün ve iyinin tanımı, nitelikleri toplumdan topluma, zamandan zamana ve coğrafyadan coğrafyaya değişebilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
İdeler Dünyası'na hoş geldiniz.